Levent abim coşturmaya devam ediyor.
Coşturuyoruz da araba da bizi coşturuyor.
Araba bizi coşturuyor abi. Bunu yaptıramadık. Amortisörcü kapalıymış abi.
Cana sağ olsun yapılır kardeş.
Eyvallah abim, sağ olasın. Sıfır parça arkadaşlar. Şaşmaz. Levent babanın kapısından <laughs> sıfır çıkacak.
Efsane yolladı diyorsun.
Efsane yollarda abim bekliyor. Geliyor, gelmekte olan. Bugün de parçalar aldık. Komple arkadaşlar amortisörün parçaları, körüklerine kadar hepsini değiştiriyoruz. Yani en ince detayına kadar, körüklere kadar hepsi burada var. Zift yapacağız. Su depomuz. Güzel çalışmalarımız olacak. Levent abiyi fazla zorlamadan inşallah çıkaracağız buradan arabayı.
Ama çok zorluyorsun ya.
Aynen zorluyoruz abi, aynen farkındayım valla. <laughs>
Haddim olmayan işleri yaptırıyorsun.
Aynen. Ya bir Levent abimiz var abi, ne yapalım şimdi? Koca Bişkek'te. Baha Baykem Kuzovçik Malyar Özü. Levent Bayke'nin canında Turat. Büro kameralardan kaçıp Turat dostlar. <laughs> Bayke Kırgızistan'da sizde mıktı. Malyarlarda tanış gerek degen oydomun.
Бар, кетчи.
Bir yakta da Arsen Bayke var. Bul benim Baha Baykem, Baha Bratan, Kırgızistan'da nomer adin.
Алдап атат.
Malyar.
Ишенбегиле.
<laughs>
Вообще калкычы бул бала.
Oo.
Жаман жүзөтө берет да, таскан чыгарып тартып эле.
Bul Baha Bayke'nin maşinası eken dostlar. Karagıla, Mers. Levent abim uğraşmaya devam ediyor. Poryaları topluyor.
Hepsi sıfırda.
Hepsi sıfır. Levent abinin elinde 0-0. Bir sıfır daha ekleniyor arkadaşlar.
Yıkamacı Mustafa'yı çek.
Aynen, onunla çekeceğiz abi. Bu buradaki mahalleyi çekeceğiz. Buradaki şehri çekeceğiz.
Bu üçkağıtçıyı çek.
Bu üçkağıtçı
Я.
Varsa batalsın. Selamünaleyküm.
Эмес, аби, жакшы.
Kanday.
Жакшы буюрса.
Den soğukların kanday, cumuşların kanday. Ha?
Жакшы буюрса, жакшы.
Malades.
Сонун да.
sonunda.
Evet arkadaşlar, Eyüp abimiz de aramıza katıldı. Türkiye'den 5500 kilometre sürüp abim bir araba getirmiş buraya. Bu coğrafyada tek Eyüp abim. Görüşlerin ve yorumların abi, ne zaman getirdin, ne yaptın, ne ettin?
Çok oldu, çok oldu.
Çok oldu.
Adana'dan geldim ben. 8150 kilometre.
Oo, 5000'den de fazla. 8150. Peugeot neydi abi?
Beeper.
Beeper. Vay anasını. Bu coğrafyada bu arabayı göremezsiniz. Sadece Eyüp abimde var. Eyüp abimin içinde de bir maceracı ruh yatıyor aslında.
Doğru söylüyorsun.
Değil mi abi? Ta o kadar yolu abi nasıl çektin be abi ya?
Doğru söylüyorsun.
Helal olsun valla.
Abi bizler artık eski topraklarız biliyor musun?
Eski toprak abi, aynen. Bizim gözümüze kesmiyor.
Öyle.
Evet arkadaşlar, Eyüp abimin arabası Türkiye'den, Adana'dan Kırgızistan'a gelip, evet görüyorsunuz bakın plakada bile Öztek. Yani plakanın aslında <laughs> yazısı bile Türkçe. TR logosunu da görüyorsunuz arkadaşlar arkasında. Eyüp abim ne işle uğraşıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendinden bize birazcık bahset.
Bu videoyu nereye çekiyorsun?
YouTube'a koyacağım abi, kanalıma koyacağım.
Vallahi.
Olmaz mı?
Olur olur hemen.
Olur değil mi abi ya?
Vallahi.
Tanısın insanlar, görsünler.
Ya.
Eyüp abi. Buradaki mücadelemizi, başarılarımızı insanlar görsün.
Allah kolaylık versin. Vallahi zor.
Cümlemiz abi, cümlemize.
Ben Türkiye'den inşaat malzemesi getirip satıyorum buraya.
Levent. Hı hı. Çok güzel abi.
Yaklaşık
İnşaat malzemesi. Burada inşaat yaptıracak olanlara o zaman buraya gelip inşaat düşünenlere.
ya o kadar tam teferruatı değil de banyo aksesuarları ve sifon grubu falan onları getiriyoruz. Daha önce plastikti.
Hı hı.
Şimdi bunlara yöneldik. Devam ediyoruz şu an.
İnşallah Allah işlerini rast getirsin Eyüp abim.
Ha. Sağ olasın. Sağ ol. Sana da sağ ol. Allah kolaylık versin.
Eyüp abim arabaya nazar değdirdim herhalde ben. Geçen diyordum abi arıza yapmıyor mu, çok iyi falan filan uzun yıllardan beri.
Abi 2009'dan beri işte arabanın ağır bakıma girmedi.
Hele.
Şimdi bir enjektörleri falan kontrol ettirdik. O da normal çıktı.
Çok iyi.
Bakacağız şimdi.
Tabi burada tek ve sek usta Levent abi tabii ki.
Şimdi toplayacak. Abi,
Evet arkadaşlar, hemen Levent abimin yanında bir oto yıkama yeri de var. Mustafa Bayke kayakta Mustafa Bayke. Mustafa abim kaçamazsın. Kamera telefonla mı konuşuyorsun abim? Tamam. <laughs> Konuşmayı bitirince gör abi beni bak. <laughs> Tamam hadi abi görüşürüz. Biz bu arabaya neler yaptık abi ya. Baştan beri böyle bir motordur. Bu görüntülerin hepsini
Bu arkadaş yeni aldı bu arabayı. 3 gün sonra conta yaktı. Su kaynattı. Contayı yakınca
yandı abi orta.
aslında contayı yakmamış yani.
tarihi çıktı.
Ucuza aldı arabayı. Arkadaşlar, Kırgız arkadaşlar sağ olsun gelip geçici iş yapmışlar. Conta başka arabanın contası çıktı yani.
Vay be.
Ondan sonra motor, piston, gömlek hepsi değişti. Sağ olsunlar.
<laughs> Ama abi sen çok güzel bir işçilik yaptın. Komple yıkadın ettin. Tornada da Ruslar çalıştı abi. Uzun yıllardan beri sen en iyi tornacıları bulmuşsun.
Bizim işimiz bu kardeşim. 11 yaşında başladık bu mesleğe biz yani. Yaş 50.
10 Oy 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 abi. Vay vay, 39 yıldan beri yardırıyorum diyorsun abi.
O kadar.
Abi sen yaşlı kurtsun abi. Dövmeleri ne zaman yaptırdın be abi?
Dövmeleri 5-6 yıl oluyor.
5-6 yıl oluyor. Yunuslar var abi herhalde. Bir de kol...
Yunuslar. Kolda kızlarımın isimleri yazıyor. İrem, Nisa.
Ha.
Bu Yunusların da yaptırmamın sebebi denizde, önceden denize çıktık, yolu kaybettik. Yolu bize Yunuslar gösterdi yani.
Gösterdi. Vay be abi. Pusulanız oldu ha.
Sebep öyle. Kanneşne.
Sen dedin ki yolumuzu kaybettiğimizde o Yunusları hatırlayacağım ve yolumu göstermesi için bir dövme yaptırdım.
Kanneşne. Kanneşne tabii ki.
<laughs>
Bir de Yunuslar dünyanın en zeki hayvanları yani.
Hı hı.
Onları çok seviyorum. Bütün hayvanları seviyorum da onlar daha farklı bir hayvan yani. Onun için böyle Mete Bey. Bu işler ince işler.
Aynen. Biz anlamayız abi.
Biz de televizyondan anlamayız. Kardeşim herkes işini yapacak.
Aynen. Doğru söylüyorsun abi. Doğru doğru doğru.
Yani ben her şeyi biliyorum dediğin zaman lastiği patlatırsın, yolda kalırsın. Onun için her şeyi bilmeyeceksin. Ha, kendi işinde o farklı. O farklı.
Ama sen her işten anlıyorsun abi ya. Baya yani salon söküyorsun, torpido söküyorsun, kaporta işini bile yapıyorsun abi nereden baksan.
Kırgızistan'da yani mecbur yapıyoruz yani.
Aynen mecbur abi.
Yoksa ustası bulduğum zaman elimi sürmüyorum yani.
Arkadaşlar aslında şeyi de paylaşmak lazım. Yani bu Kudaybergen buranın sanayi bölgesi gibi. Orada çektiğimiz çileler, beklediklerimiz, oradan oraya burada çırak sistemi yok. Malzemeyi kendiniz arıyorsunuz. Levent abi sanayi.
Burada sanayi sistemi yok. Adam vergi vermemek için evinde iş yapıyor. Bişkek'in ucundan ucuna 15-20 kilometre gidiyorsun yani. Her bölüm ayrı ayrı yerde.
Yani organize bir durum yok abi. Hepsi ayrı yerde çalışıyor, evinde çalışıyor.
Yani.
Bir parça almak istiyorsun. Diyor ki kardeşim al şunu git şuradan al. Yani bir çırak hadi bisiklete atla şu parçayı al gel falan gibi bir durum yok. Siz burada usta oluyorsunuz arkadaşlar.
O bazı zaman geliyor Bişkek'te doğmuş, büyümüş, yaşamış insan parçayı bulamıyor. Yok diyor. Rusya'ya, Almanya'ya zakaz vereceğim diyor. Ben gidiyorum 5 dakikada Kudaybergen'de buluyorum yani.
Ha. Bir de onlardan da bahsetmek lazım. Levent abi her yeri avucunun içi gibi öğrenmiş.
Yani.
Kim neyi nerede nasıl en iyi şekilde yapıyorsa Levent abi gerçek.
Ben kaliteli Ruslarla çalışıp kaliteli iş çıkarttırıyorum yani. Kendimi üzmemek için, kendim de yolda kalmamam için. Çünkü çok rezil olursun.
Burada eğer başka birileri arabayı yaparsa laf yok. Eğer böyle yabancı birileri yaparsa adamın ocağına incir ağacı dikiyorlar beyler.
<laughs> Harbi abi.
Ondan bilginiz olsun yani.
Aynen. Benim çok diktiler Matiz yaparken arkadaşlar, videolarını paylaştım.
Yani adamın işini yapmasın, parası biter çıkmaz. Der ki sen işi yapamadın, geriye ver paramı yani. Öyle durumlar da var. Yabancısın, bir şey yapamıyorsun.
Evet abi. O yüzden Levent abiden şaşmıyoruz. Bir kere geliyoruz, bir daha gelmiyoruz.
Yani.
Yaptığımı bir kere yapıyor. Tekrar sök tak olmuyor. Buraya gelecek arkadaşlar da motor ustası, ön takım ve alt takım ustası Levent abi. Burada bir işiniz olur, araba alırsınız. Her zaman tek adresimiz, tek geçer.
Elimizden geldiği kadar her türlü her şeyde yardımcı oluruz. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah abim, cansın.
Söktük bak,
Eyüp abinin Peugeot'un enjektörleri sökülmüş. Arabada Eyüp abim diyor arada bir tekleme sorunu vardı.
Sağ olsun buna da şimdi 13 yıl oluyor ben Kırgızistan'a geleli, pompa enjektörcü yok burada.
Eyüp...
Kuru düzen. Yeni şimdi Türkler geldi. Türkler pompa düzeni açtılar yani. Öyle söküyorum. Daha önce dizel arabayı hiç sökmüyorum yani.
Ha, dizel araba daha önce tabi burada yaygın olarak kullanılmıyor dizel araba abi pek fazla.
Kullanmadığın sebebi de pompa enjektörcü ustası olmadığı için yani.
Bence Eyüp abi bu konuda bir ilk oldu. Yani buraya böyle Türkiye'den <laughs> mazotlu araba getirip burada da bir iş kapısı açtın ha Eyüp abi bence sen.
Yok canım, iş kapısı var burada herkesin.
Abi seni görmüşlerdir, demişlerdir mazotlu araba tamam geliyor artık, yaygınlaştı.
Yok ya, güzel araba var burada.
<laughs>
Bunların kendi arabaları var.
Evet abi.
Kendi arabaları var ama pompa enjektör arıza yaptığı zaman problem çözmek çok zor.
Evet.
Hiç doğru söylüyor.
Adam komple çalışan motoru söküp eski motoru çalışan motor alıp koyuyor yani. Çünkü pompa enjektör tamiri yok.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Pompa dizel arabaya binenler rahat olsun yani.
Türk usta var diyor Levent abi artık. Dizel araba için pompacılar geldi diyor.
Yani.
Onları da buldum diyorsun ha Levent abi.
Onlar bizi bulmadan biz onları bulduk Mete. <laughs> İşimiz bu.
<laughs> Evet arkadaşlar, Levent abinin burada emeği yatıyor. Kalbini tamir etti Levent abi, sıfırladı. Tüm her şeyi siz bunları izlerken paylaşacağız arkadaşlar. Piston, gömlek, yani aklınıza ne geliyorsa şu anda burada sıfır olarak Levent abinin ellerinden geçti.
Levent abimin pantolonu.
Benzinle her şeyle yıkandı, edildi, boyanıldı. Levent abi de bizim gibi hastalık değil kanser. O da çok ince işçiliği seviyor. Meteciğim bunları boyayalım, şunları boyayalım. Şunu boyayalım, şöyle yapalım, şöyle güzel gözüksün, bloğu kırmızı yapalım falan filan derken işte Kırgızistan'da tek ve sek. Bunun bir eşi daha benzeri varsa çıkarsın gelsin arkadaşlar. Buradan meydan okuyoruz. O da kimlerin elinden çıktı? Tabii ki Levent abimin ellerinden çıktı.
Ondan sonra
Türkiye'liyiz. Bizim burada bir farkımız olsun diyor Levent abi.
zaten tekiz yani iş konusunda.
Abi bak. Abi yemin ediyorum bak, sanayiye gidiyorum burada Kudaybergen. Buranın organize sanayisi. Kaputu bir açıyorum arkadaşlar. Oo, mu hemen böyle başlıyorlar. Yani böyle bir işçilik, böyle bir düzen, böyle bir emek, böyle bir kanser durum. <laughs> Yani görmemişler arkadaşlar. Hemen diyorlar ki bunu kim yaptı? Ben de diyorum ki Türkiye'lik bir master bayken var. Türkiye'li usta bir abim var. O yaptı diyorum. İşte o da şimdi sizlerin karşınızda Levent abim.
Selam dostlar.
Keşke o görüntüleri de o detayları da aslında oradaki yaşadıklarımızda Levent abi bizim hep yanımızda oldu. Parçaları ararken sorarken geldi. Onları da paylaşabilseydik ama olsun, bunları bu detayları sizlerle paylaşıyoruz. Çok fazla teknik detay vermeyeceğiz. Aslında görünen köy...
Alt takımı söktük şimdi. Komple alt takımı yapıyoruz. Göğüsü sökeceğiz. Kaliper peteğini değiştireceğiz.
Ya arkadaşlar yani yok böyle bir işçilik.
Salonu komple sökeceğiz.
Yani tekrardan göstermek istiyoruz. Biz hastalık işi körüklerine kadar Levent abim diyor ki bu körük işe yaramaz, amortisör körükleri onlar bunlar. Normalde arkadaşlar burada %90 usta olur der gidersin. Ama bizde öyle bir heves, böyle bir hastalık. Yani el dokunulmadık, değişmedik, yenilenmedik. Sonuçta araç 23 yaşında bir araba. Her şeyini aldık ve değiştiriyoruz. Altına zift bile yapacağız. Yani küçük detaylar ben burada göstermiştim. Bakın burada kapağı yoktu. Levent abi buraya artı bir şamrel bile uydurdu. Yani Levent abim, aynen Levent abim benden de hasta çıktı arkadaşlar.
Toz görüyor.
Burada da şamreli görüyorsunuz. Burada kapakları yoktu. Pistonlarıyla beraber buraya oturttu. Yani anlatmaya gerek yok. Çok fazla teknik detay vermeye gerek yok. Levent abim çok çılgın. Çok çılgın. Yani aynen işini
İşini severek yapacaksın. Benim karım ikinci planda yani. İlk önce işi.
of of. Aman abi yenge izlemez, izlemez. Zaten yenge anlamaz diye düşünüyorum. <laughs> Anlar.
Anlamaz o Rus, Rus. Hanım Rus.
<laughs> Hanım Rus olduğu için burada.
Anlasa da sorun değil yani. Biz Türk erkeğiz kardeşim.
Ya. Eğit be abim be.
Ne olacak sanki?
<laughs>
Bakmayın biz saygı çerçevesinde yaşayan insanlarız yani.
Evet abi. Görünüyor abi, görünüyor. Hepsi görünüyor. Adamın yaptığı iş aynası abi. İş adamının küzgüsü diyorlar mesela. İş adamın aynası abim. Görünüyor. Arkadaşlar birazdan Levent abim öyle bir hasta ki pazardayken bana diyor ki sarı boya al, sarı boya al. Abi diyorum sarı boyayı ne yapacağız? Bir geldim diyor ki helezonları boyayalım. Abi yok böyle bir şey. Yani tam bir hastalık işi. Heves arkadaşlar. Ve Levent abim 50 yaşında 39 yıldan beri bu sektörde bunu kaybetmemiş. Bravo yani.
İşim, işim, işim.
Hey be abim be. <laughs> <laughs>
Mete sonra pavyonlara düşmeyelim oğlum. <laughs>
Yok be abi. <laughs> Yok abi.
Ha? Eski Türk filmlerindeki gibi sonra pavyonlara düşmeyelim oğlum.
Meşhur olduktan sonra değil mi abi?
Ha.
Parayı bulduktan sonra.
Müjdat hikayesine dönmeyelim yani. %10 camına sıkıştırmasınlar bizi de yani. <laughs> Ha?
<laughs>
Yıkamacı Mustafa'yı çek.
Abi o telefonla koy.
Para onda.
Aha, para dur.
5 dakikada suyu tutuyor, sabunu sürüyor, 500 som. Yani ne yapıyor 500 som? Türk parasını 50 TL'ye tekabül ediyor hemen hemen.
Aynen.
Geçiyor.
Geçiyor geçiyor abi artık.
80'e tek
Aynen 150 lira artık aynen.
150 liraya tekabül ediyor.
Aynen. Abi.
3 ay oldu geleli ama 6 ay sonra çuvala doldur paraya gidecek yani.
Aha bu da Mustafa abinin S500'ü.
Bak 3 ay oldu geleli yıkamaya da 500 sen
Aha arkadaşlar gelin yıkamacı açın. Gelin yıkamacı açın. Mustafa abi. Abi. <laughs> Selamünaleyküm. Ne gerek dost?
Жумушка алмагы
Abi çalışmak için diyor adam lazım mı diyor.
Lazım.
Kerek. Kerek de var.
Erken gelsin ve görelim.
Aa, iyi erten kelip baştanız körölü bir kanday bolot abi zaplata maplata alardı.
%40 onun yıkadığı araba.
Komisya. Komisya menen işte kendi düşünüyorsun bir. Misalı bir maşina kelip kaldı. Oşol maşinadan 40 payız komisya alasın. Kelgen maşina sayı. Misalı kança someli 300.
300'e yıkıyoruz.
300 misalı Oşonun 120 som.
120 sonu 180.
Bu senin bolut. Kelgen maşina.
Böyle bak akmaya başladı, gördün mü?
Aman abi aman.
Böyle yedire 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 geçeceksin yani.
Anladım abi.
Şöyle şuraları ben yapayım sana.
Aynen.
Arkadaşlar burası soğuk ülke olduğu için zamanla kar yakında düşer buraya yani.
Aynen. Bunların korumalarını yapmak lazım.
Onun için tuzlu yolda yürüdüğü için arabalar çabuk çürüyor. Biraz da onun için önlem alıyoruz. Hem araba daha ömrü uzuyor yani. Şimdi ben Mete'ye gösteriyorum. Benim işlerim var, Mete yapacak. Sökülmüş gene buraya amatörler falan değişiyor. Sökülmüş gene hepsi aradan çıksın.
Evet kankalar, sona doğru yaklaştık. Hastalık işi bu coğrafyada bunlara önem vermek lazım. Çünkü yollar kar oluyor. Fabrikası bile aslında şaseler full orijinal. Hiçbir şey yok. Zaten videoda bunların hepsi çıktı. Fabrikası bile bu işlemi yapmamış şaselerin üzerine. Şaselerimiz çok düzgün. Üzerinde hiçbir işlem, gerdirme, çektirme vesaire hiçbir şey yok. Onları koruma altına almamız gerekiyor. Fabrikası bile aslında bu işlemi yapmamış ama bizler tabii ki bu işlemi yapacağız. Çünkü uzun ömürlü olmasını istiyoruz aracımızın. Karda, yağmurda, çamurda, suda demirin özelliğini yitirmesini istemiyoruz ve o yüzden bu zifti buraya bol bol sürüyoruz arkadaşlar ki hiçbir şekilde bizi üzmesin. Gelecek nesillere bilmiyorum. Çoluğa çocuğa bırakamayız. İnşallah ileride zengin olursak abi daha iyi araba alırız diyorum Levent abi. <laughs> Mercedes BMW alırsak ona gerek kalmaz abi herhalde. <laughs> Ama biz yine eski araba alırız. Biraz hastalık işi bu. Uğraşmayı seviyoruz. Derdi seven adam yani bu işlerle uğraşır. Ama bu işleri yaparken zorluk görüyoruz. Tecrübe sahibi oluyoruz. Hayat bir tren rayı gibi değil. Dümdüz ilerlemiyor. Zorluklarla karşıya düşüyoruz. Ne kadar zengin olsam bile bir gün gelir lastiğin patlar, bir gün gelir bir şey olur. Hayatta hep zorluklar da vardır. Biz bunları burada öğreniyoruz arkadaşlar. Deli diyebilirsiniz, manyak diyebilirsiniz. Evet, hepsi bizim genel özelliğimiz. Deliyiz de manyağız da. <laughs>
Zaten akıllı adam bunlar o iş yapmıyor.
Aynen, akıllı adam başka işler yapar arkadaşlar. Bu işi yapmaz yani akıllı adam.
Şeyden alıyorum dostlar bu işi.
Aşık adam deli olur abi. Aşık deli olur, aşık. Biz de aşığız. Yardırmaya devam. Amortisörleri bugün tamir edemedik. Bugün amortisörlerimizi tamir edecektik ama olmadı. Tamirci kapalıymış. Yarın uğraştıracağız ama bak şuradan akan telleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen emek. Bir önceki aracımı da hatırlayacaksınız. Onda gerçekleştiremediklerimi bunda gerçekleştiriyorum.
Onu da söyle. Ramazan iki tane de Şahin'den yetiştiği için de iki tane de Şahin topladı. Burada da 10 numaradı.
Aa, Levent abi bir gün nasip olursa o Şahinleri getirelim de tanıtalım ya da onları güzelce bir temizlesinler abi, getirsinler buraya. Arkadaşlar 5500 kilometre uzakta Tofaş Şahin. Kimin elinden çıktı? Levent abimin. Başka kim yapabilir? Kim yapabilir? Aslan yattığı yerden belli olur. Cayır cayır simsiyah.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kolay değil. Kolay değil ama kolay olan hiçbir şey de güzel değil. Zor olan her şey çok güzel. Öldük.
Bir konu da var arkadaşlar. Türkiye'deki tamirci arkadaşlara herhangi bir parça lazım olursa bulunmayan değerli parçaları buradan yardımcı oluruz her türlü yani.
Evet be abim.
Buraya gelmesin, uzaktan çek.
Levent abi diyor ki babam gelse diyor bu işlemleri diyor onun arabasına yapmam diyor, düşünürüm diyor yaparken diyor.
Evet.
Altını ilaçla temizliyoruz arkadaşlar. Yarın altına da zift atacağız. Bu adamın hakkı ödenmez arkadaşlar. <laughs> Tam bir hastalık işi.
Hiçbir tamirci yapmaz.
Yani hiçbir tamirci yapmaz şu Levent abinin yaptığını.
Aynen öyle mesela.
Kırgızistan'da tek ve sek. Altını temizliyoruz. Komple ilaç sıktı Levent abim. Yarın altına ayna gibi olacak diyor. Zift atacağız arkadaşlar. Kışa hazırlık, tank gibi çıkaracağım diyor Levent abi.
Artık 6 ay yanıma uğramazsın yani.
<laughs> Altay abi inşallah abi.
6 aylık parayı peşin al.
Abi çay içmeye geliriz ya.
Aman sağlam olsun da laf gelmesin de 6 ay yanıma gelmeyin yani.
Yok abim, laf gelmez ya. Senin yaptığın işi biz biliyoruz Levent abi bak. Seyircilerimiz de görüyor yani. Bu kadar artı altına arkadaşlar himya sıkıp da zift atmak.
Her adamın işi.
Yani burada hele özellikle Kırgızistan'da böyle bir hasta çok sayılıdır. Bu kadar hasta insan.
Manyak ya.
<laughs>
Manyak tamirci.
Doktor Levent abim tedavi etmeye devam ediyor. Her şekilde temizlik, memizlik, motor, ön takım, alt takım, kaporta yok yok arkadaşlar. Levent abim diyor, şimdi diyor videoyu izleyenler diyor gelirler böyle işlemler isterler diyor.
Öyle yok.
Öyle yok. <laughs>
Öyle yok. Ama tamir işi 10 numara yani. Şey yok.
Tamir, motor tek adres, tek geçer Levent abim.
Arabayı kırklıyoruz arkadaşlar. 40 40.
<laughs> Harbi 40. Abi 23 yıldan sonra böyle bir şey görmedim. 23 yıldan sonra Levent abi <laughs> kırklama.
He. Kırklama.
Evet arkadaşlar, ilk halini çektim. Levent abim
Şu altını çek altını.
gün sonu akşam ettik. Devam ediyoruz. Bizi takipte kalın. Bu bölüm 1.
Ah. Levent abim parlattı. Yarına diyor hazır olsun. Ziflerini atacağız. İlaçladık komple, ardından Levent abim suyla yıkadı, fırçaladı. Niye yapmadı yani? Ne yapmadı sorusunu sormamız <laughs> lazım ya. <laughs> Omo, cif, çamaşır suyu ne varsa attık arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi buralarda ufak ufak kanserler var. 23 yaşında bir araba ama tertemiz. Buraları tabii ki es geçmeyeceğiz. Megesi basacağız arkadaşlar komple. Tank gibi diyor Levent abim, çıkaracağım. Gün sonuna yaklaştık. Bölüm 1 sonu. Yarın tekrardan çekimlere devam edeceğiz. Amortisörleri tamir ettireceğiz. Levent abim toplayacak. Ne diyorsun Levent abi? Kapanış bölüm 1.
Spokojnej noci, до свидания.
Hey abim benim be. Görüşürüz. İyi geceler diyor Levent abi.